Arkadaşlar şimdi e, maden yapmıyorum. Madene girmiştim en son. E, daha yeni e, videoya başladım. Öyle ya. Eskiden. Arkadaşlar evim de böyle. Güzel. Sizce güzel mi? Değil mi? Size, size, sizce, sizin e, fikriniz. Bence. Evimin içinde e, böyle. Güzel mi sizce, size kalmış. Sonra bunlar var. Bunlar değil. Ölüyorsun. Ölüyorsun. E, tekrardan yapmayayım diye o kalmıyor orada değil. Ve de dışarı bahçe. Bahçe kapısı öyle yaptım ki. Arkadaşlar. Merdiven. Merdiven. Çünkü öyle yaptım. Canım istedi. Ee, neydi ya? Ee, bugün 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 e, elmas bulacağız. Bulacağız. Ee, ya da e, altın ya da e, değil mi? İşte birisi. Öyle. Kararım öyle. Genel doğru kazacağım. Evet. Şeyden var. E, ne taştan var. Bundan yapacağım. Yağlı andezit. Bundan yapacağım. Güzel görünüyor. Evimize güzel yapar. Hemen basamak, basamak yapacağım bir de. Gidelim onu da yapalım. Bunu yaptığımız zaman da maden bulacağız. Elmas ve de altın eve gelir. Öyle. Ne koyalım oğlum? Şimdi evimize geldik. Güzel evim bence. Ben seviyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu koyuyorum. Kapımı. Arkadaşlar şimdi ben bunu çıkartmam gerek. Ee, şey bunu yapayım.
Kırdık. Şimdi bunu takacağım. Arkadaşlar e, e, yarın da e, e, bir tane oyun yapacağım. Onu da izlerseniz e, çok sevinirim. Değil mi? Olmasa da arkadaşlar bastım mı niye bilmiyorum. Oyuna bug mı oldu bilmiyorum. Allah'ım. Arkadaşlar gözümü alıp tutamadım kendimi. Yanında da ablam var. O çok gülüyor. <laughs> Şimdi aşağı abla. Aşağı aşağı. Gülmesene. Boş verin. Kapımı alamıyorum. Ne alaka? Bebe. Uy koni koni. Heh, kapıyı aldım. Şimdi takıyorum arkadaşlar. Nereye taksam? Arkadaşlar takılmıyormuş. Asıl yani. Arkadaşlar boş boşuna yaptım. Ana. Arkadaşlar e, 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 tahtalarımız boş boşuna gitti. Boş verin, zaten ağaç burada çok var. Bu kadar. Minecraft günlüğümüz bu kadar. Görüşürüz.